Ya yemeğimizi koruyacak mı bilmiyorum bu sene tütün. Uğraşıyoruz değil mi?
Vallahi su, suy, suy var ya suy.
Evet.
Suy cennet. Ya biber diksen, domata diksen e, yıl işi oluyor yani. Pek randıman olmayayım. İlk baştan iyi oluyor, sonra düşüyor. Ama tütün öyle değil. Tütün e, şirketlerle anlaşayım zaten. Ben Süner'le anlaştım. Vallahi ben memnun. Tütün.
İlk defa bu sene suladın değil mi?
Bu sene verdim. Geçen sene çıkardım. Bu sene suyu verdim. Bıldır sene dört günlük makineyle tütün diktim. Bir buçuk ton tütün oldu. Bu yıl şimdiye kadar üç ton koydum. Bilmeyin bu toplayacağım tütün üç tonun üstü.
Ne kadar fark etti mesela?
Yarı yarıya geçer.
Yüzde yüz artış oldu o zaman.
E, o zaman geçen sene bir buçuk ton topladım, suyu yoktu. Bu yıl üç tonu koydum. Bu üstü ne olur bilmem.
Nasıl suluyor?
Şi, fırfırla. Da, <clears throat> yağmurlama.
Yağmurlama.
Damlama yapsan daha randımanlı değil adamlamayı.
Damlama biraz daha iyi olacak.
Ee,
Şeyi verdin mi? Gübre. Gübre, gübre vermedik diyor.
gübre vermedim. Ben de e, koyun da var. E, koyunun kemeresini çektim ben buraya bu zamana kadar.
He. Tabii.
E, bak yirmi dönüm tütün diktim. altı torba on beş on beş attım.
Evet.
yirmi dönüm yere on beş on beş altı torba çok değil.
Çok değil. Şey şimdi bugün ne yapıyorlar?
Sıyırım yapıyorlar işte. Sonlama bu.
En son bu bundan sonra he.
Bundan artı olmayacak. Dördüncü. İki günde, iki üç günde bitirir. Sonra.
Biz bunu sonladık da ya. Hiç kalmadı bu.
Nasıl abla?
Hiç bırakmadık da geçen kırdığımızda.
He yine.
E, yine baksana aynı olmuş. Çok güzel olmuş ya.
Bir de yağmurun da şeyi faydası olmuştur.
Yağmuru da buldu. Çok güzel oldu. Bir de çokçasını dizdik biz bunun. Ondan da şey yapamadık.
He.
Osman geldi buraya dizin yenge dedi. Abi dizin. E biz de hep dizdik. İkide çıkmak zorunda kaldık. Dizimi üremiyor.
Tabii.
Bundan böyle sıyırsan sıyırsan döksen.
Şimdi nasıl yapıyorum? Bunu sıyırıyorum böyle.
Ha, böyle sıyırız.
Nereye döküyorsun?
Sıyırın bunu eve götürün.
He.
Evde yine iğne dizin işte çuma çekin.
Burada şimdi ara- arabaya mı dök? O çuvaldaki de şey mi?
Ha, tütün çuvaldakinde
E döken bir tarafa da. Şu, bu bitti mi? Doldu mu?
doldu.
Döküyor ha. Gel.
Şey çuvala dökeyim.
He.
<laughs> Yere dökmem de.
Yok yok.
Bakalım çuval alırdı.
Bak bizim dizime hiçbir şey oluyor.
Ya baksana ya aynı zamanı gibi çok güzel tütün ya.
Normalde bu vakitte hiç olmaz değil mi?
Olmazdı. Biz kendimiz de inanamayız bu sene ya. İkimiz varız ya. Galabada deliz kriz kriz bitmiyor tütün.
Bak benden üç tane kız geldi geçti. İki kız ge- geçti. Bir oğlan, oğlan evlendi, Manisa'ya gitti.
Hiç bu kadar tütün yapamadık.
Bu kadar tütün yapmadım.
Koyunu bıraktık işte iki senedir. Tütün yapıyoruz aha.
Tütün yapıyorum. Bu yıl suyu verdim.
Hiç yok.
Suyu cennet cennet.
Seneye o zaman damlamaya geçecek geçer abi.
Ya damlama geçeceğim ben de.
Damlamayı da beceremeyiz biz ya. İki insanız ya.
İki
He.
Aa, ondan
çok telaşalı, ikimize yük ağır geliyor.
bir de
Ama fırfır oldu mu suyu çok. On tane fırfırdakiyim ben.
patladı.
Ondan fazlasını aşağısını taktı mı borular patladı.
Patlattı.
Evet.
Suyu çok. Suyum çok.
Ya işte.
Buralarda yapan var mı şey? Sulu.
Ne?
Daha, daha başka sulu yapan var mı?
Köyde mi?
Evet.
Çok.
Ha var var köyde varmış gerçekten.
Şimdi bizim köy e, sondaja geçti şimdi.
Sulama.
Hep suya geçtiler değil mi?
He.
Ha, sulama yapan vardı.
Bak.
Kilo çekeceğim bu sene bilmiyorum işte sulama olduğundan.
Karşıya bak, e, direkt yatıyor orada bak, trafa var.
Evet.
Görmüşsündür. Bak beton.
Ha, gördüm.
E.
İşte oraya falan suladılar.
İnişte o yimci bantlı var.
Evet işte alacağım.
Yok. Yerin alırsan burayı.
İşte sulama kilo çekemiyor onu bilmiyoruz.
Çeker. Arabadaki hep tuttu değil mi?
Öbür köyde. Tütün.
Bura benim büyük ya, aşağılar anızlar da benim. Gel bak benim bir sondaja bak. Gidelim sondajın başına, sen hemen çalışma. Bu arazi benim çok büyük. Bak bu anız da benim. Aşağı e, anızlar da benim. Bu tarla komple kırk beş dönüm bura.
Güneş enerjisi mi bu?
Güneş enerjisi.
Böyle kaç dönüm abi? Şöyle.
He? Bu tütünün o yirmi yirmi dönüm.
Evet. Bu sene toplam kaç dönüm yaptın?
yirmi?
Sadece buraya baktın değil mi?
He. Bak şuradan akacak şimdi.
Bak ikisi de bu borlan kolu. İkisi de aşıyor. Bak şimdi bu hani sabah doğru bir daha çeker. Gördün mü? Bak güneş asıldı ta. Yani öğlenin sıcağında hortumu taşıyamaz.
Demek ki sulu yapınca daha iyi olacak.
Tabii ya, cennet suyu ya.
Ha bak. Ben Mustafa.
Girgin.
Bir daha söyle.
Mustafa Girgin.
E bu şekilde mesela kaç ton alırız buradan?
Buradan ya üç ton koydum şimdi.
Evet.
Üstüsü Allah bilir.
Toplam mı?
Ya yirmi dönümden şimdi.
yirmi dönümden üç ton, üç ton aldık.
Aldım fazlasını bilmem.
Daha da var yani içeride.
Vah vah.
Ne kadar vardır?
Bayağı daha üç yüz kilo daha toplar.
Tabii. Kilosu kaç liradır?
üç yüz.
Maşallah. Memnunsun yani sudan değil mi?
Memnun, memnun ya. Biber, domatesi bir borsa.
Evet.
İni içki. Ama tütün öyle değil. Sözleştin, nasıl sözleştin? Aynı.
Evet. Gidiyorum ben, görüşürüz.
Hadi, hadi güle.
Bir gece gelirsen uğra.
Hadi güle güle.
Hadi.
İşisi var.
Adı neydi?
Murat Fıçıcı.
Damat.
Ee, muhasebeci iyidir, çok iyidir.
Nasıl, iyi midir? Şey biraz daha o. İyi bir muhasebecidir değil mi?
Ee, iyidir.
Benim arkadaşım olur kendi.
Benim damat o. Murat Fıçıcı.
Yengeyi de tanıyayım. Selam söyle.
Ee, işte benim kız.
Tamam.
Hadi güle güle.